Çık yukarı. Yerimde olsam yukarı çıkardım. Hacker mı? Abi hacker ya, yok böyle bir şey. Bir de arkadaşlar GG yazıyor. Arkadaşlar hacker değilse ben neyim? Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye. Oo, team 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 team. İkisini de yaktık arkadaşlar. Alacağız gibi. Alacağız, alacağız. Alacağız. Team GG oluyor. Team GG oluyor. Aferin, çok güzel yaktın. Bunu aldık. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel, sen gel, sen. Oo, rekt rekt. Oo, üçlü team GG. Üçlü team GG arkadaşlar. Kafalını çıkardı herhalde, bana daşak geçiyor. Bakalım alabilecek misin? Adam hacker. Adam hacker. Hacker, hacker, hacker yeter. Amına kodumun oğlu yeter. Merhaba, ben IrResistibLe arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games arkadaşlar. Survival Games'te Zone 85 Duamp Map'teyiz. Önceki elde de 3'te team'i kestim ama sonra hacker'a öldüm. Onu da bu video çıkarsa başında görürsünüz herhalde. Çünkü koyacağım. Gerçekten çok aksiyonlu bir şekilde aldım. Tamam. Gapple ve seti alabildik. Bu bizim için çok iyi bir şey. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bugün konuda sizlere en iyi kullandığım pvp aleti, en iyi kullandığım secondary işte. Kılıç da geçerli buna. Ya da kılıç geçerli olmasın, çünkü kılıç da geçerli olursa en iyi kullandığım kılıç olur. Çünkü jitter'ı bayağı iyi yapıyorum. Jitter'ım iyi cidden. Düşmeyelim aşağı bakarken. Evet, buradan da güzel bir item çıktı arkadaşlar. Gerçekten şu an durumumuz çok iyi. Ben girebilirim o zaman şu en üstteki double tier'ı aldıktan sonra. Arkadaşlar, bana göre en iyi kullandığım olta FNS yaydan en iyi kullandığım bence şu son zamanlarda FNS ile olta arasında gidiyorum. Ama ben oltayı seçiyorum arkadaşlar. Çünkü bir dakika. Çünkü arkadaşlar şu son zamanlarda gerçekten FNS'imi bayağı geliştirdim.
Siz de alta yazabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen o güzel yorumlarınızı yazın. Bana bir soru sorarsanız yazın yani şey yapacağınıza. Adamlar galp. Sen öleceksin. Seni almak istiyorum. Bir kere vursam ölecek mi bilmiyorum. Okum da yok ki, neyse bay bay sana. Sen kurtuldun. İlerideki adamları almak istiyorum. Gerçekten de yani bayağı geliştirdim FNS'imi. Ki en iyi kullanmak istediğim de FNS'tir yani. Ezan okunuyor galiba, azallah. Aynen ezan okunuyor. Şuradan bir şöyle. Yine mi team ya? Murat, Murat alacağım seni Murat. Murat öldün Murat. Laglısın Murat. Murat öldün. Murat. Murat son anda kaçıyorsun ya. Ayıp ediyorsun Murat. Hop, biliyordum bunu yapacağını. Ama öleceksin Murat. Laggersın çünkü. Çünkü sen bir laggersın. Bunu bil. Aldık. Aldık aldık. Tek vuruşluk canı varmış. Oye Gapple da yiyememiş. Arkadaşlar laggermış. Kusura bakmasın. Videoyu izlemiyordur. Kusura bakmayın bu arada. Sessiz kaldım biraz. Ezan da okunuyor. Dediğim gibi en iyi kullandığım FNS, sonra olta, sonra yay. Kılıcı da katarsak bu işe tabii ki kılıç arkadaşlar. Çünkü şu son zamanlarda cidden jitter click'imi de çok geliştirdim. Her Olympus'a falan girdiğimde sürekli bana hacker makro gibi, Murder Crew'de makro hacker gibi olaylar çıkıyor. Jitter. Tamam, aldık bunları da. Tek vuruş canı vardır bunda, yok. 2'ye vurduk. 2 yedi bunlar. Team'i de dağıtmış olduk böylece.
Artık yani her adama böyle çok güzel jitter yapıyorum bazen. O zamanlarda cidden çok korkuyorum. Bana hacker falan diyorlar. Sonra mouse'umu soruyorlar, makro diyorlar. Cidden yani artık yani arkadaşlarım da biliyor zaten. Alıştım yani, her seferinde söylüyorum. Gel ekran açayım, gel ekran açayım. Vermiyorlar Skype'de, ben veriyorum, eklemiyorlar. Ekleyince de söveceksin diyorlar, çıkıyorlar, bebeler diyor genellikle. Oynamayı bilmeyenler diyor bana hacker falan vesaire. Adamlar kapışıyor orada. 1, 2, 3, 4, 5 bayağı var kişi ya. Şu Gapple'ı yiyeceğim. Adamların da ağzına verdim bildiğin. Tamam, vurduk. Okumu görmek istiyorum. Gelin bakalım siz. Gerçekten de güzel bir şekilde yaktık bunları da. Hepiniz oltalayacak mısınız böyle? Sen de gel, öldün, tamam. İkili team'i gerçekten çok güzel bir şekilde jitter'la aldık. FNS'leri varmış malların, kullanmıyorlar. Gerçekten team olanlar noob diye bir şey yok ama gerçekten oynamayı bilselerdi öldürebilirlerdi yani. Güzel bir jitter yaptık ilk başta da yakarak falan. Orada cidden güzel canlarını azalttık. 4 kişi var galiba. Umarım oyundan falan atmaz. Yoksa çok kötü olur benim için. 2 altın daha bulursak Gapple yapabiliriz. Siz de aşağıya en iyi kullandığınız PvP artini yazabilirsiniz yani. Arkadaşlarım yazıyor. Like bro pro falan. Ya da öyle yazacağınıza gidin şey yazın yani. Sorularınızı sorun.
Tamam. Biraz da ok yapalım. Gerçekten fazla bir okumuz var. Deathmatch'e kalırsam atacağım arkadaşlar. Deathmatch'te çok zorlanırsam atacağım. Videoyu çıkarmam lazım. 10 eldir falan deniyorum, çıkmıyor. Team vardı dedim. Ana, 1v1 mı kaldık adamla? Aynen. Ne onun adı? Resat. Resat pvp. Ana yanlış geldik bak. Troll. Çık yukarı. Yerimde olsam yukarı çıkardım. Hacker mı? Abi hacker ya, yok böyle bir şey. Bir de arkadaşlar GG yazıyor. Arkadaşlar hacker değilse ben neyim? Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.